Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Kiwi'nin portatif poşet mühürleyicisini inceleyeceğiz. Kiwi poşet mühürleyici KS6905 magnetli dahili kesici ile kolay açmaya sahip, uzun süre taze tutar ve lezzetini korur, hiç açılmamış gibi kapatır yazıyor arkadaşlar üzerinde. Üzerinde yazan diğer bilgiyi de okumak istiyorum. Isı ile poşet ve ambalajları mühürler 0.05-0,2 mm kalınlığında torbalarla kullanılabilir. Düzeltme veya açmak için dahili kesici metal yüzeyler için mıknatıs, 2 adet AA pil ile çalışma dahil değildir. Sürekli kullanım maksimum 1 dakikaymış. Dahili kesicisi ile poşetlerinizi kesebilir. Bu ürünü mıknatısı yardımıyla buzdolabına tutturabilirsiniz. Bu şekilde kaybolmamasını sağlarsınız ve ısı ile de poşetlerinizi mühürleyip ürünlerinizin tazeliğini korursunuz. Şimdi Kiwi portatif poşet mühürleyicisini kutusundan çıkartıp daha yakından inceleyelim. Poşet mühürleyicisi böyle bir ürün. Şöyle göstermek istiyorum. Burası mıknatısı. Dolabınıza yapıştırmak için kullanabilirsiniz. Şurada kesicisi var. Şöyle poşetlerinizi kesebilirsiniz. 2 adet pille çalışmaktadır. Bu şekilde. Sizlerle birlikte Kiwi'nin portatif poşet mühürleyicisini deneyeceğiz. Bakalım gerçekten poşetleri düzgün ve kaliteli şekilde mühürleyecek mi? Genelde ürünlerimizi saklamak için buzdolabı poşetlerini kullanırız. Bu poşetlerden. Bu poşetlerin içerisine koymak istediğimiz ürünü koyuyoruz. Örneğin ben şimdi bir miktar leblebi koymak istiyorum. Leblebileri koydum. Şöyle poşetimizi düzeltiyorum. Poşetim leblebi miktarına göre biraz büyük olduğu için fazla gelen kısmını kestim. Kiwi poşet mühürleyicisini alıyorum. Şöyle bir taraftan sıkıştırıyorum ve aşağı doğru çekiyorum. Bakın.
Aynen. Sanki dışarıdan bu şekilde paketlenmiş ve gidip satın almış gibiyim. Şu fazla gelen yerine de ben bir defa daha poşet mühürleyicisiyle mühürlemek istiyorum. Şöyle leblebiyi dilediğiniz gibi çantanıza koyabilir, dilediğiniz yerde tüketebilirsiniz. Tazeliğini de koruyabilirsiniz. Gerçekten fiyatına göre Kiwi'nin bu poşet mühürleyicisinden memnun kaldığımı söyleyebilirim. Kiwi portatif poşet mühürleyicisini alacak arkadaşlara şimdiden iyi günlerde kullanmasını diliyorum. Gerçekten fazlasıyla pratik ve kullanışlı bir ürün ve kesinlikle işe yarıyor. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.